Her çizgide güven, her ölçüde ise ADDEN markamızla on altı yönlü lazerimiz tekrardan stoklarda. iki yıldır bu lazerimizi satıyoruz. Yaklaşık sekiz bin adete yakın sattık ve en kaliteli ürünlerimizden biri. Yanına tripod ayağı, tekrardan diğer aksesuarlarıyla birlikte on altı yönlü lazerimiz kapıda kontrollü ödeme, kargo dahil yalnızca dört bin iki yüz elli T L ama sınırlıdır stoklarımız, dört yüz kırk adet vardır ve ben yanına seksen metrelik lazeri de dört yüz kırk adet hediye olarak koyuyorum. dört yüz kırk birinci kişi lazer metreyi alamaz. Kargo K D V dahil yalnızca dört bin iki yüz elli T L. Şimdi lazerimizin on altı köşeden oluşmakta. dört bu üst kenar, dört bu tarafta, dört de burada, dört de altta ve kauçuk kaplamayla diğer lazerlerden ayıran özelliği ise kabartmalı düğmeli ve uzaktan kumandalı ve üstünde su terazisi mevcut ve dijital şarj göstergesi, iki tane de kızaklı bataryası ve kızaklı şarj cihazıyla birlikte yükselen sehpası, mini tripod ayağı ve tabii ki alçıpancıların sevdiği askı aparatı ve metalin olmadığı yerde bunu metal olarak kullanmaktasınız şu şekilde. Yalnızca dört bin iki yüz elli T L. Şimdi uzaktan ben kontrol edeyim. İç mekanlarda yüz yirmi metre, dış mekanlarda ise gün ışığında yirmi metre menzili vardır. Bu lazerimizi iki yıldır satışını yapmaktayız ve asla arıza görmeyen bir ürün. Bunu da söylüyoruz. Zaten iki yıl garantili teknik servis, yedek parça hizmeti hepsini vermekteyiz. Bu hizmeti en iyi kaliteli veren bir firma varsa o da Aden Teknik'tir. Bunu da bilin. Lazer, lazerimizin bütün parçaları da bizde mevcut. Şimdi uzaktan şöyle bütün köşelerini yakayım. Uzaktan kontrol ediyorum. Mağazamız Kocaeli Darıca ve Ankara Ulus'ta mevcut. Mağazalarımıza gelip alabilirsiniz. Ve diğer bir özelliği de diğer lazerlerden olmayan şöyle kö- köşelerde kesik oluyor ya. Bu kesiği ustamız lazeri yerinde oynatmak zorunda ama oynatmadan şu şekilde de bunu ayarlayabiliyor. Ve su terazisi de var. Terazide mi değil mi onu da görebiliyor. Terazide olmadığı vakitte ürünümüz şu şekilde ötmektedir. Size uyarı vermektedir. Bu şekilde de kendini teraziye alır. seksen metre lazer, tripod ayağı ve on altı yönlü lazerimiz korunaklı kutusuyla kapınıza geldiği vakit açıp kontrol ettikten sonra kargo çalışanının ödemesini yapmaktasınız. Alışveriş yapan müşterilerimize şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Görüşmek üzere.